Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Emine Hanım'ın falına bakacağız nacizane. Ee, inşallah güzel çıkar falınız Emine Hanım. Evet, bir açalım bakalım. Hmm, evet. Burada sıkıntı görüyorum. Yani Emine Hanım, sizi sıkıntılı görüyorum ama e, burada ne kadar sıkıntılı görünürseniz e, bence e, ruhiyatınıza mı yansımadı artık bilemiyorum ama gene de iyi görünüyorsunuz. Genel olarak iyi görünüyorsunuz. Yani fincanınız sıkıntılı olsa da siz iyi görünüyorsunuz. E, burada e, bir Mevlana gibi, yani bir insan görüyorum. Hani bir Mevlana'ların bir dönüşü vardır. E, sanki burada dönen bir Mevlana, e, arkasında da siz e, çok istediğiniz, e, bir, çok arzu ettiğiniz ve hatta beklediğiniz bir olay gerçekleşecek. Çok güzel. Mevlana var. E, ve bu e, Mevlana'yla sizin aranızdaki bir güvercin, e, tertemiz bir e, beyaz kağıt var ağzında bu güvercinin. E, siz çok sevineceksiniz. E, ve devlet kapısı var burada. Bu devlet kapısında da e, güzel bir işiniz olacak. Kötü değil, aydınlıkla sonuçlanan. Bu bilemiyorum, bu bir e, miras olur, veraset olur. E, çok güzel. E, burada şaha kalkmış bir at görüyorum. E, ve bu atın önünde uzun boylu, bu sanırım sizsiniz çünkü siz de maşallah boylu postusunuz. Ee, yani at sizin boyunuzu aşmış. Çok güzel. Gerçekten harika Emine Hanım. Ve burada e, kurdaleler var. E, e, rengarenk kurdaleler. E, bu da sizin hayatınızın renkli geçeceği, çok güzel. Yani burada sıkıntılı fincan ama sizin hayatınız çok renkli, çok güzel. E, yemyeşil bir bahçe var burada. Bu bahçelerde, bu bahçede e, ve bunun yanında bir bahçe, bahçeler diyorum ama bahçe var. Bahçenin yanında ayrılmış tekrar bir bahçe var. Yemyeşil bahçeler bunlar. Rengarenk çiçekler görüyorum. E, iki tane kalp görüyorum birleşmiş aydınlıkta. Çok mutlu olacaksınız ve B harfi görüyorum burada kalbin üstünde.
Harika bir şey bu. Çok güzel. Ve aydınlıkta, yani önünüz, arkanız ferah, çok güzel. Ee, burada aydınlıkta duran L, is, L harfi var. İsminde L olan e, kişiden e, çok sevinçli bir aydınlık haber alıyorsunuz. Burada iki güvercin daha var. E, kafa kafaya öpüşen iki güvercin görüyorum. E, yani bu nasıl diyeyim? Bu iki seven insanın e, tek vücut oluşu diyelim biz buna. Çok güzel. E, bereket, bolluk, e, harika, yani çok güzel olacak. E, haneniz bereketlerle doluyor. Çok güzel. Kısa kısa yollar var. E, bu yollardan size gelen göz aydınları olacak. E, kalabalıklarınız var, temiz, çok güzel. Yani böyle düğünlü dernekli bir kalabalık mı bunlar bilemiyorum. Muhteşem bir falınız var şu an. Yani ben bayıldım, harika, çok göz aydınları. Etrafınızda hiç sıkıcı insan yok. Etrafınızda güzel insanlar var. Güzel haberlerin var. Çok güzel. Burada iki tane yüzük çıktı. Bu da e, çok yakının olması lazım. Sanırım kardeşiniz herhalde. E, çok güzel e, bir topluluk olacak, eğlenceli. Kardeşinizin sanırım e, nikahı bu. Bir düğün çünkü bu, bir evlilik, kardeşiniz olarak görüyorum bunu. Siz de zaten ona, onun için de baktırmıştınız, söylemiştiniz. E, çok güzel, harika bir fal bu. E, sıkıntı, yani bir sıkıntı var fakat e, bu sıkıntı sizin ruhunuzda değil, yani ruhunuza yansımamış. Yani bu e, farklı bir durum bu, farklı bir şeye sıkıntı yapmışsınız. Ona da ay doğmuş. E, en yakın zamanda bütün sıkıntılar e, toz bulutu gibi dağılacak. E, farklı enerjiler var burada. Çok güzel enerjiler var. E, burada birkaç kişiden feyiz alabileceğiniz insanlar var karşınızda. Yani bu insanlarla oturmuş, ağız ağza vermiş. E, hem hayatınızdaki problem hem e, maddi manevi e, bu insanların e, destekleriyle çok güzel feyizler alıyorsun bu kişilerden. Çok rahatlayacaksın. E, hiç olumsuz bir şey görmedim. Harika. Çok güzel bir fal bu. Evet, bir de tabağınıza bakalım. Oo.
Hanen tertemiz ve çok güzel, muhteşem bir deniz kızı var burada. Siz bir şeye üzüldünüz mü? Yani böyle bir şey için ağladınız mı? Bir, bir gözyaşı gördüm. <clears throat> Bir şeye ağlamışsınız içten içe. Belki dışa yansıtmadınız, bilmiyorum. Ee, bir şeye ağlamışsınız ama bunun yerini sevinç gözyaşı alacak. Siz çok sevineceksiniz. Deniz kızı muhteşem bir bereket, bolluk, büyük güzel rızık kapılarınız açılacak. Ee, burada bir silah görüyorum. Ee, çok çabuk bir haber alacaksınız. Ee, kötü bir haber değil bu. Buna birazcık canınız sıkılacak. Ama sonuç çok mükemmel. Etrafınız aydınlık. Ee, ve burada tekrar açık tenli e, bir bayan var böyle. Nasıl diyeyim? E, sanki elinde bir sapan, hani kuş vurur gibi. E, bu kişi de aydınlık. E, siz bu kişiden de bir kısmet alacaksınız. Çok güzel. Etrafı çok güzel, tertemiz. Yani bunun üstüne başka hiçbir şey denmez. Yani şu deniz kızının e, süriyeti, yani süliyet deniliyor. Hani bir e, resmen belirmiş bir deniz kızı bu. Yani bunun üstüne hiçbir şey söylenmez aslında. Çok harika falınız. Bakalım dileğiniz gerçekleşecek mi? Siz içinizden dileğinizi dileyip dua edin. Bakalım fincan dönecek mi? Evet. O harika. Harika tatlım. Yani kesinlikle dileğiniz gerçek olacak. Belki biraz zaman, çok değil bu. Kısa bir süre diyelim biz buna. Harika dileğiniz de gerçekleşiyor. Fincanınız döndü. Ee, umarım beğenirsin. Umarım e, bu söylediklerim çok güzeldi falın çünkü. Çok kısa bir sürede, çok böyle e, çabuk bir zamanda gerçekleşsin inşallah. Evet arkadaşlar, beni izlemeye devam edin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Ee, abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Hepinize teşekkür ederim.